Herkese selam arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, krampon karşılaşma videosuyla sizlerleyim. E, bir ayağımda Adidas Speedflow, elimde de gördüğünüz gibi Nike Air Zoom. E, yeni model kramponlar, iki bin yirmi üçte çıkan kramponlar. Bakalım hangi krampon daha iyi. Bu krampon bu arada e, genellikle forvetler kullanıyor değil mi bu kramponu?
Aynen.
Forvetler falan. E, Speedflow'larda genellikle orta saha ve e, işte kanat, sol kanat, sağ kanat gibi. E, bakalım e, farklı farklı testler yapacağız. İşte pas olsun, şut olsun, e, sektirme olsun. Hangisi daha rahat, hangisi daha kullanışlı. E, bunları görmüş olacağız. E, video geçmeden sizlerden tek bir ricam var arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bu videoya like atmayı unutmayın. İlk olarak Speedflow'a bakalım, biraz top sektireceğiz. Rahat mı? E, kullanışlı mı? Sektirebiliyor muyuz? Bakalım, haydi geçelim.
I get lost.
İlk testimiz e, top sektirmek. Bakalım e, sağa sola kaçacak. Şu yeşil alan var arkadaşlar. Burada sektirmeye çalışacağım. Sağa sola kaçarsa bırakacağım. Veya düşürürsem haydi bakalım geçelim.
Flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Anlamış.
Hey. Ben beğendim bayağı.
Güzel güzel. Aa. Ama genellikle rahattı ya. Bayağı rahattı. Hoşuma gitti at. O zaman ikinci testimiz pas yapalım biraz bakalım kalitesine. Hemen pas testine geçelim arkadaşlar. Evet, daha demin gördüğünüz Speedflow'ları sektirelim. Şimdi sıra Air Zoom'larda. Bakalım Air Zoom'un performansı nasıl olacak. Haydi hemen geçelim Air Zoom'a. Evet, bu bayağı bir rahat.
Rahat değil mi?
Diğerinden daha rahat. Çok fark var.
Ya topu daha iyi kavruyor değil mi?
Aynen öyle.
Bir hareket çakarsın bunun üstüne bırak.
Çakayım. Ayaklarım var yoruldu.
Ay. Ay.
Of. Yeter ya. Ya daha demin dedim ki bu çok rahat. Hoşuma gitti bayağı. Daha iyi kavruyor. Daha iyi kavruyor bence. Şimdi hemen kısa pasa geçelim.
Lose half the time while I
İkinci testte şu anda pas testimiz, bakalım yakından pas yapacağız.
move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into
İkinci testte de çok güzel bir pas testi yaptık. Bence güzel, başarılı bir krampon. Zaten beğeniyorum bu kramponu da. Ee, sen ne diyorsun?
Ben de gayet beğendim ya.
Güzeldi. Bu arada arkadaşlar Air Zoom ve Speedflow'u e, her teste puanlayın. Mesela işte pas testi onda sekiz, işte şut testi onda yedi gibi. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi krampon daha iyi belirtin.
Bence ilk testte e, sektirmede e, Air Zoom, pasta, Speedflow. Sence öyle değil mi?
Bence de. <laughs>
Şimdi uzun pasa geçelim, evet. Hayır, uzun pasa geçelim. Biraz daha havadan ya. Güzel güzel. Oy, teslim ettim yani sana, teslim. Uzun pas testinde bence diğer krampon daha iyiydi. Açık ara.
Speedflow daha iyi.
E, Speedflow daha iyiydi. Şimdi koşu ve rahatlığa geçelim. Bakalım. E, buradan oraya gidip geleceğim. E, krampon rahat mı? İşte ayağıma vuruyor mu vesaire. O zaman hadi geçelim. Ya güzel, ayağım biraz artıyor sanki ya.
Biliyor musun?
Ya aslında rahat da şu arka tarafta bilmiyorum bir şeyler oluyor. <laughs> E, krampon aslında rahat da şu arka tarafta biraz şey oldu ya. Vallahi ciddiyim var, arka tarafta bir şey oldu kanka. Koşarken ağırlık varmış gibi hissediyorum. Ama genel anlamda güzeldi. E, rahat krampon ama sadece şu arka tarafta biraz ağırlık hissettim. Aynen, net bu krampon daha rahat.
Bu mu? Koşuda bu ya. Zaten koşu kramponu gibi bir şey ya.
Aynen, koşuda bu. Koşuda yüzüm aldı. Ne kal?
Ronaldo'nun kramponu yani.
Ne kaldı?
Ee, şut.
Şut.
Aynen.
Bakalım şut testine hangi krampon daha iyi? Bence Air Zoom daha iyi olabilir. Belki diğer krampona göre ama bakalım haydi. Şimdi arkadaşlar şut testimiz son test. Bakalım e, bundan nasıl bir sonuç alacağız merak ediyorum ben de. Çok merak ediyorum. Bakalım. E, birkaç tane duran top, birkaç tane işte plase, birkaç tane ayaküstü, e, birkaç tane raket top atacağız. Bakalım. Haydi geçelim.
Videomuzun sonuna geldik. Bir tarafta Speedflow, bir tarafta Nike Air Zoom. Sizce hangi krampon daha iyiydi? Şut testi yaptık, pas testi yaptık, sektirdik topları. Ee, sizler de yorumlara fikrinizi belirtin. Bu tarzda daha fazla video isterseniz de kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.